Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Yeni bir yıl, yeni bir video, yeni bir ay videosu arkadaşlar. Yengeç Burcu Ocak ayı kahve falı videosu çekeceğiz. Umarım her şey bütün yengeçler için, dileğim bütün yengeçler için olduğu kadar bütün burçlar için de huzurlu, mutlu, çok rahat ve koskoca bir yılı aynı şekilde huzurlu ve mutlu geçireceğimiz yeni bir yıl başlangıcı olarak diliyorum. İstiyorum. İnşallah hepimiz için çok güzel bir yılbaşı olur. Yılbaşı geçiririz ve sonrasında da çok güzel bir yıl devam eder gider diyorum arkadaşlar. Evet, şimdi Yengeç Burcu Ocak ayı falına devam etmeden kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenecek diğer videolardan yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Orayı tıklayarak bana ulaşabilirsiniz mesaj yoluyla. Evet, şimdi hemen şöyle söyleyeyim yengeçler için. Bir haber geliyor arkadaşlar. Bakın kuşu da göreceksiniz burada, kanatlarını açmış. Ağzında bir şey var, getiriyor arkadaşlar. Bir fırsat gelecek yengeçlere haberle beraber. Ve bu haber size yeni bir yol açabilir, yeni fırsatları getirebilir, yeni imkanlar doğurabilir arkadaşlar. Çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Ocağın başında diyeyim, haberle beraber geliyor. Yani inşallah güzel gelişmelerle başlar yeni yıl. Öyle gözüküyor gibi geldi bana. Çünkü kuş çok güzel ve çok temiz. Ağzında da bir şeyle geliyor. Bir balık var, kısmet var. Birinden size gelecek bir kısmet var. Biri uğraşıyor, bir iş için uğraşıyor. Ve onun ekmeğini yiyeceksiniz arkadaşlar diyebilirim. Yani biri yine bir şeyle uğraşıyor ve size o fırsatı sunacak. Siz de ya da şöyle söyleyebilirim. Biri bir kapı açacak. Siz de o kapıdan güzelce gireceksiniz ve bütün imkanlarından faydalanacaksınız diyebilirim. Yani bir fırsat elinize geçecek ve bunu çok güzel değerlendireceksiniz diyorum ve biri vesile olacak diyelim. En güzeli bu. Birinin vesile olmasıyla elinize bir fırsat geçecek ve siz bundan çok güzel faydalanacaksınız. O imkanı çok güzel değerlendireceksiniz diyebilirim. Uzakta bir insandan haber bekliyorsanız bu haber gelebilir arkadaşlar. Bir haber geliyor size. Sıkıntılı bir insan gibi ya da sıkıntılı bir haber verebilir ya da o insan çok sıkılmış olabilir diye Diyorum. Bu kuş da arkadaşlar bir parayla işle alakalı olabilir. Para, balık var çünkü. Evet, fincanı kaldırıyorum. Bakıyorum. Size hemen ocak başında para var. Elinize para geçecek. Para geçecek. Evet. Bakalım. Oo. Fincanın içi tertemiz. Çok güzel çıkmış. Temiz çıkmış. Ocak ayı bayağı rahat geliyor. Sonunda hafif bir sıkıntı var ama ona sonra değinelim. Şimdi Ocak başında güzel haberler geliyor size. Haberler var ama hepsi güzel, hepsi temiz. Bazı gelişmeler yaşayacaksınız ama olumlu. Şurada gördüğüm bir çeşme görüyorum. Çeşme gelir artışı arkadaşlar. Paradır, iştir. Geliriniz artacak. Maddi anlamda bir rahatlama yaşayacaksınız diyebilirim. Ve bunun haberleri gelecek arkadaşlar size. Beklediğiniz bir iş haberi varsa bunun haberi gelecek. 72 sayısı çıkmış. 72. 7-2 yan yana çıkmış. 72 demeyeyim. Pardon. Kalp çıkmış ya. Ay, böyle bakınca 72 gibi duruyor ama birleşik bir kalp çıkmış. Yanlış görmüşüm yani. Bir kalp arkadaşlar. Kalple alakalı çok temiz bir haber gelecek. Birinin size haber yollaması söz konusu. Bir haberleşme olabilir. Sevdiğiniz, gönülden sevdiğiniz, aşık olduğunuz, hoşlandığınız bir insandan haber gelecek olabilir arkadaşlar. Güzel, çok temiz çıkmış. O ocağın ikinci haftası elinize paralar geçebilir ya da işte kesin anlaşmalar, kesin sonuçlar elde edebilirsiniz. Balıklar var, iç içe girmiş. Bereketli bir döneme gireceksiniz. Yeni yıl yengeçler için bereketle geliyor diyebilirim. Yollar yapacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane yol çıkmış. Bir tanesi biraz çetrefilli gibi. Bir yolda da biriyle görüşmek için bir hani arkadaşınız olabilir. Görüşmek istediğiniz biri varsa yüz yüze bir görüşme söz konusu biriyle diyebilirim. Gönül ilişkisi de olabilir arkadaşlar bu. Tanışıp yüz yüze görüşme de olabilir. Ama temiz. Hepsi olumlu çıkmış. Bir yoldan da haber gelecek. Göz aydınlığı haberi geliyor arkadaşlar. Bir yoldan tertemiz bir haber geliyor ve sizi sevindiriyor. Diğer yollarda açık ve rahat, temiz. Yani gideceğiniz yerler varsa gidiyorsunuz diyebilirim.
Bu kadar yol çıkmasının diğer bir anlamı da hani benim yolum yok, bir yere gitmeyeceğim, hiçbir şekilde bir gidişim falan yok diyorsanız eğer, bu kadar yol çıkmasının diğer bir anlamı da kafanızda bir mesele vardır, yapmak istediğiniz bir iş vardır, bir durumun içerisindesinizdir ve bunu aşmak için, gitmek için ya da yapmak için bir yol arayışına giriyorsunuzdur. Kendinize bir yol belirleme çabası içerisindesinizdir. Bu kadar yolun çıkması da ve açık olması da bu yolları bulacağınız ve bunları netleştireceğiniz anlamına gelir arkadaşlar. Yol arayışına girmiş olabilirsiniz ve bu yolu bulup önünüzü aydınlatıyorsunuz diyebilirim kısacası. Bir E harfi var. Kocaman bir E harfi. E harfiyle olumlu bir ismin içinde E harfi olan biriyle alakalı olumlu bir gelişme görüyorum burada. Haber gelecek onunla alakalı. Temiz. Yani bu Ocak başından sonuna kadar, gerçi sonu da temiz. Bayağı bir temiz çıkmış. Rahat geçireceksiniz. Bayağı rahat, huzurlu bir Ocak ayı geçiriyorsunuz. Haberler de geliyor zaten arka arka. Bayağı bir haberleşmeler yaşayacaksınız. Beklediğiniz bütün haberler ya da beklediğiniz bazı şeyler varsa bütün beklentileriniz gerçekleşecek olabilir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yorabiliriz. Bir miras durumu görüyorum burada. Uzun zamandır beklenen bir miras olayının artık aydınlığa kavuşması ya da ortaya çıkması gibi bir durum var ya da artık sonuca, nihai sonuca erecek diyebiliriz. Yani bayağı bir mahkemeniz varsa, uzun süren, uğraş verdiyseniz almak için bu miras gözüküyor çünkü. Göz aydınlığı var ve bunun meyvelerini yiyeceksiniz diyebilirim. Artık uğraşmanızın sonucunu olumlu şekilde alıyorsunuz. Bir dileğiniz var. Alaaddin'in sihirli lambası gibi çıkmış. Şurada da görebilirsiniz belki. Yapmak istediğiniz bir dilek var. Bunu gerçekleştiriyorsunuz. Hatta terazi gibi bir şeyin üstüne de koymuşsunuz. Yani istediğiniz bir şey gerçekleşecek ama bir konuda şey de olabilirsiniz. Hani o istekten vazgeçtiğiniz anda gerçekleşebilir. Acaba onu mu seçsem, bunu mu seçsem ya da öyle mi yapsam, böyle mi yapsam gibilerinden bir düşünce, bir ikilem içerisine girebilirsiniz. Bu bir kişiyle alakalı olabilir. Mesela hayatınıza biri girmiştir. Ama geçmişte gönlünüzün kaldığı bir insan, beraber olmak istediğiniz, duygusal anlamda bir birliktelik yaşamak istediğiniz bir insan olmamıştır. O insanın gelmesi ama hayatınızda da birinin olması sizin kafanızı karıştıracak olabilir arkadaşlar. Bir terazi kurabilirsiniz iç dünyanızda. Yani bu insanı çok istemişsinizdir ama olmamıştır. Umudunuzu kestiğiniz anda karşınıza çıkar ama hayatınızda bir vardır ne yazık ki.
Böyle bir ikilem içerisinde, yani teraziye oturtturma hangisi daha ağır basarsa gibi o tarafa giderim, o yöne giderim gibi bir düşünce içerisinde kalabilirsiniz arkadaşlar. O sorunu yaşayacak olabilirsiniz. Öyle bir sorun çıkıyor. Ama yani ben yorum yapmayayım. Hayatı yaşayacak olan sizsiniz. Böyle bir şey olursa karar verecek olan da sizsiniz. Bir tartışmanız var yalnız biriyle, bir bayanla bir tartışma yaşayabilirsiniz. Hararetli bir tartışma. Önce haberle haber gelecek, sonra tartışma yaşanacak gibi gözüküyor. Gelen haberden kaynaklı bir tartışma gözüküyor arkadaşlar. Gerisi temiz. Bir düşman var. Dipte, en dibe inmiş, artık etkisiz hale gelmiş ama varlığını sürdürüyor. O yüzden tedbiri elden bırakmayın derim. Şimdi tabağa geçiyoruz. Güzel çıktı yengeçlerin. Yeni kapılar açılıyor arkadaşlar. Haberiniz var. Yalnız bir kavganız var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir tartışma yaşayabilirsiniz. Çok büyük bir haber geliyor size. Hane dışından bir haber gelecek. Maddi anlamda büyük bir haber sizi bekliyor ve bir kişiyle alakalı göz aydınlığı yaşayacaksınız. Bir kişiden kaynaklı bir göz aydınlığı, bir parayla bağlantılı hatta bu göz aydınlığı. Maddi anlamda bayağı olumlu gelişmeler yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı sevindirici. Ocak başı itibariyle, yeni yıl başı itibariyle diyebilirim yani. Çok sıkılmışsınız, bunalmışsınız ama olumlu gelişmeler sizi bekliyor. Tartışmaya dikkat. Hararetli bir tartışma içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Mümkün mertebe uzak durmaya çalışın. Çünkü bu tartışma bayağı bir içinizi karartabilir. Yoğun çıkmış çünkü. Biri şöyle söyleyeyim. Ayrıldığınız bir insan varsa, gelmesini istediğiniz biri varsa diyeyim. Bu gelmesini isteyen yengeçler için, ayrılıp gelmesini isteyen yengeçler için yoruyorum bunu. Bu kişi arkasını dönmüş arkadaşlar. Bir haber gelebilir ama kendisinin gelmesi pek mümkün değil. Ya da gelmesini illa duygusal anlamda demiyorum. Aileden birini, çok sevdiğiniz bir akrabanızı, kardeşinizi, eşinizi, dostunuzu uzaktadır, çalışıyordur. Gelmesini beklersiniz ama bu kişiden haber geliyor, kendisi gelemiyor gibi. Bir aksilik çıkıp gelemeyecek de olabilir. Ağacınız var, bir niyetiniz var, istediğiniz bir şey var. Yalnız bu size bayağı bir sıkıntı yapmış. Olmamış olması da sıkıntı yapmış olabilir. Olurken de bayağı bir sancılı süreçten geçecek olabilir arkadaşlar. Biraz sıkıntılı durum çıkmış ama çok istediğiniz bir şey oluyor gibi.
Bunu söyledim mi hatırlamıyorum ama yeniden söyleyeyim, söylememiş de olabilirim. Hane dışından, ay telefonu düşürüyordum. Hane dışından para gelişi var. Birinden para gelişi var. Yani yaptığınız bir işten alacağınız para varsa o geliyor. Ya da herhangi bir konuda alakalı almanız gereken, işle alakalı almanız gereken para varsa o geliyor arkadaşlar. Bir geliş söz konusu. Maddi anlamda çok güzel çıktı. Umarım her şey çıktığı gibi çok güzel olur. Bir kişiyle de görüşme var burada son olarak, onu da söyleyeyim. Kafa kafaya verip bir fikir birliğine varacağınız bir insanla bir görüşme, gönül ilişkisi de olabilir, işle alakalı da olabilir arkadaşlar. Yani kafalarınızın uyacağı bir kişiyle görüşme yapıyorsunuz ama gönül ilişkisi sanki daha ağır basıyormuş gibi. Bakalım nasıl bir görüşme yapıp fikir birliğine varacaksınız diyelim. Evet arkadaşlar, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.